Efendim, elektrikli araç sektörünün önde firmalarının yer aldığı elektrikli araç şarj teknolojileri fuarı 13-15 Kasım tarihleri arasında İstanbul Fuar Merkezi'nde ilgililerini bekliyor.
Elektrikli Araç Şarj Teknolojileri Fuarı Ev Şarj Show 2024 İstanbul Fuar Merkezi'nde.
Biz bu fuara ikinci yılımız olarak katılıyoruz.
Elektrikli Araç Şarj Teknolojileri Fuarı'nda birçok firma ürünlerini tanıtma imkanı buldu.
Herkes burada ürünlerini tanıtıyor. Pazarda yer edinmeye çalışıyoruz.
Elektrikli araçlar gün geçtikçe yaygınlaşıyor. İşte bu fuarda elektrikli araçlardaki yeni teknolojileri bir arada topluyor. Şarj sorununa da böylelikle çözüm arıyor.
Dünyanın her yerinde moda oldu. Çünkü teknik özellikleri diğer araçlara göre daha üstün. Fakat sadece şarj süreleri ve kısa menzil olmalarından dolayı biraz sıkıntı yaşıyor. Ama zaman içerisinde şarj süreleri uzatıp menzilleri uzatıldığı zaman bunlar artık bu sıkıntılar da giderildiğinde ciddi bir yer edineceğini, mevcut bizim içten yanmalı motorların yerini alacağını düşünüyoruz.
Elektrikli araç şarj sektörü liderlerini yatırımcılarıyla bir araya getiren fuar 15 Kasım'da son bulacak.